Selam arkadaşlar, bu videoda sizlere Facebook'ta en son Ağustos ayında olan güncelleme hakkında bahsedeceğim. Bu videoyu aslında güncelleme olduğu anda, benim de reklamlarım etkilendiği anda bir haber olarak paylaşmak istemiştim size ama aradan da açıkçası birazcık zaman geçmesini istedim çünkü neyin nasıl oturduğunu da görmek istedim. Tam olarak ne olduğunu da anlamak istedim ve ondan sonra sizinle paylaşma kararı aldım. Bugün sizlere birazcık Facebook'ta neler olduğunu ve bizi neler beklediğini anlatmaya çalışacağım. Çünkü eminim birçoğunuzun reklamları, hesapları etkilendi. Birçoğunuzun karlılığı etkilendi. Çünkü bende de böyle şeyler oldu. Bugün biraz hem Facebook tarafında neler olduğunu, bunlardan benim çıkarımım ne, benim yorumum ne, bunları anlatmaya çalışacağım. Hem de bu çıkarımlara karşı neler yapabiliriz, öngördüklerimi, benim planlarımı size açıklamaya çalışacağım. Şimdi öncelikle benim hesaplarımda ne oldu? Muhtemelen sizlerin hesaplarında neler oldu? Bunları söyleyeyim, sonra güncellemeleri açıklamaya çalışayım. Benim ana markalarımın hesaplarında ben genellikle büyük bir C B O kampanyası içerisinde, yani bütçeyi kampanya seviyesinde belirlediğimiz bir kampanya içerisinde ve işte cost cap, bid cap gibi manuel teklif stratejilerini kullanarak reklamları çıkarım. Bu C B O ve manuel teklifleri kullandığınız stratejide kampanya seviyesinde bir tane günlük bütçe belirlersiniz. Bu benim için genellikle hedef C P A'lerimin yirmi beş ila elli katı arasında değişir. Ve daha sonrasında C P A'lerinizi de ya L T V'nize göre, yani bir müşterinizden ortalama yaşam boyu kazanacağınız parayı hesaplayarak ona göre belirlediğiniz C P A'lerle ya da işte hedef C P A'niz sizin için her neyse ona göre bir C P A belirlersiniz. Sizin bütçenizi eğer cost cap kullanıyorsanız ortalamada, eğer bid cap kullanıyorsanız en yüksek teklif olarak bu belirlediğiniz C P A'yı eğer yakalarsa harcama yapıyor. Yani şöyle bir şey oluyor. Eğer siz günlük bütçenizi iki bin dolar olarak belirlediyseniz ve C P A'nizi otuz dolar olarak belirlediyseniz kampanya eğer bu otuz dolarlık C P A içerisinde sizin içeriklerinizin açık arttırmayı kazanıp satış getirebileceğini düşünmezse para harcama yapmış olmuyor. Ve bu yüzden aslında günlük harcamalarınız o sizin belirlediğiniz bütçelerin hep altında kalıyor. Benim buradaki şahsi hedeflerim genellikle yüzde elli gibi bir harcamayı yakalamak oluyor. Fakat bu güncelleme geldiğinde benim için ilk belirgin değişiklik on Ağustos'ta yayınlanmak üzere bir yeni içerikler yayınlamıştım. Ondan sonra çok belirleyici farklılıklar gördüm. Dedim ya genellikle yüzde elli oranında bir harcama yakalamaya çalışırım diye. Bu benim yakalamayı çalıştığım bir hedeftir aslında ama genellikle hep aşağısında kalır. Fakat bu tarihte yayınladığım içeriklerde şöyle bir şey oldu. Bir anda benim harcamalarım yüzde ellinin de üzerine çıktı. Ve aldığım C P A'ler de benim hedeflediğim, benim belirlediğim C P A'lerin yaklaşık iki üç katına çıktı. Ben genellikle performans değerlemelerini belirlediğim attribution setting ayarına göre yaparım. Yani benim eğer belirlediğim attribution setting ayarı seven day click ise, ki genellikle bu şekildedir, ben performans değerlememi yedi günün sonunda yaparım.
Fakat bende bu olay olduğunda günlük harcamalar o kadar çok bir anda anormalleşti ki bir anda C P A'lerim iki üç katına çıktı, harcamalarım iki üç katına çıktığı için hemen tabii bu duruma müdahale etmek zorunda kaldım. Çünkü bu benim için ciddi bir zarara mal oldu. Benim için benim hesaplarımda olanlar bunlardı. Muhtemelen birçoğunuzun hesaplarında da şöyle bir şey oldu. Muhtemelen ve birçoğunuz diyorum çünkü e, tahminim birçoğunuz reklamlarınızı Facebook'un varsayılan otomatik teklif stratejisiyle, yani şu anki adıyla Highest Volume stratejisiyle, teklif stratejisiyle çıkıyorsunuz. Kaldı ki e-ticaret alanında reklam verenlerin Facebook'un datalarına göre yüzde doksan bir bu şekilde reklam çıkıyormuş. Muhtemelen sizin hesaplarınızda da şöyle bir şey oldu. Bir anda C P M'leriniz patladı. Yani gösterim ücretleriniz bir anda patladı ve muhtemelen C P A'leriniz de bir anda yükseldi. Yani şöyle bir şey oldu. Eğer sizin hali hazırda satış getiren reklamlarınız vardıysa ve örnek olarak sadece söylüyorum, siz yüz dolar harcayıp bunun karşılığında üç adet satış alıyorsanız belki yüz elli iki yüz dolar daha belki daha fazla para harcamak zorunda kaldınız. Fakat tahminim şöyle bir şey daha oldu. Her ne kadar C P A'leriniz yükselse de bununla beraber A O V'leriniz de, yani ortalama sepet değerleriniz de yükseldi. Tabii bunun olabilmesi için de sizin ürünlerinizin, tekliflerinizin, upsell'lerinizin vesaire buna uygun olması gerekiyordu. Ama bunların tam olduğu birçoğunuzun markasında tahminim ortalama sepet değeriniz de yükseldi ve aslında bu olanlar da tam olarak bu güncelleme nedeniyle oldu. Şimdi tam olarak ben de bu konudan başlayarak size Facebook'taki güncellemeleri açıklamaya çalışacağım. İlk önemli değişiklikle alakalı Facebook diyor ki arkadaşlar, biz uzun zamandır maksimum değeri alabilmeniz için çalışmalar, değişiklikler yapıyorduk. Burada şuradan bahsediyor. Facebook'un şu anki teklif, otomatik teklif stratejisinin adı Highest Volume olarak gözüküyor. Uzun zamandır reklam verenler bilir. Bunun eskiden adı Lowest Cost'tu ve bunu değiştirdiler şu an. Çünkü eskiden minimum maliyete odaklanırken şimdi maksimum volüm almaya odaklanıyor. Bu bunu değiştirdiler. Ve cümlenin devamında diyor ki kar ve tahmin edilen yaşam boyu değere göre biz bu optimizasyonu desteklemeyi planlıyoruz. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Eğer benim Twitter'daki, Instagram'daki postlarımı gören ya da diğer videolarım, önceki videolarımı izleyenleriniz varsa ben sürekli olarak bir şeyi söylemeye çalışıyorum. Sizin R O A S dediğiniz, C P M dediğiniz, C P C dediğiniz değerler aslında o kadar da önemli değildir. Sizin için önemli olan ve asıl karlılığınızda rol oynayacak değerler, metrikler M E R ve L T V gibi. Yani bugün harcadığınız paradan daha sonraki dönemlerde tekrar tekrar para kazanmanızı sağlayacak, işinizin tamamını büyütmenizi sağlayacak noktaların önemli olduğunu söylemeye çalışıyorum ve ürünlerinizi, tekliflerinizi hazırlarken tam olarak buna imkan tanıyacak ürünler seçmenizi, teklifler hazırlamanızı söylüyorum. Kanalımda muhtemelen yaklaşık bir, bir, bir ay, bir buçuk ay önce paylaştığımız videolara bakın. C P A, C P M başlıklarıyla göreceksiniz. Orada tam olarak anlatmak istediklerim aslında bunlar. Ve Facebook'un da aslında burada söylemeye çalıştığı şey de şu. Facebook diyor ki biz doğru Optimizasyonu destekleyebilmek için lifetime value'ya göre, yani bir müşterinizin ortalama yaşam boyu değerine göre optimizasyon yapmaya çalışacağız. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu potansiyel olarak ne demek biliyor musunuz? Şimdi sizin bir müşteriniz ortalama sizden yaşam boyu on kere alışveriş yapıyorsa, yani diyelim ki sizin sattığınız ürünün değeri elli dolar ise ve bir müşteri ortalamada on kere alışveriş yapıyorsa sizin markanıza harcayacağı para beş yüz dolar olacak. Facebook öngördüğü lifetime value'ya göre o beş yüz doları harcayabilecek kitleyi bulmaya çalışacak. E doğal olarak beş yüz doları harcayacak kitle elli doları harcayacak kitleden daha değerli olacağı için birçok reklam veren değerli kitleyi almak isteyeceği, ulaşmak isteyeceği için doğal olarak rekabet artacak. Doğal olarak o kişilere erişim ücretlerimiz yükselecek ve buna bağlı olarak da C P M'lerimiz yüksek olacak. Şimdi bunlar benim çıkarımım çünkü adamlar diyor ki biz öngörülen L T V'ye göre optimizasyon yapmayı destekleyeceğiz. E, o zaman baktığınızda daha fazla harcama yapacak kitle daha değerli gözükeceği için rekabet daha çok artacak. Rekabet arttığı için C P M'lerimiz, yani o kitlelere ulaşma değerimiz artacak. Hep daha fazla harcama yapabilecek kitle için consideration, yani o harcamayı yapmak için değerlendirme süresi daha fazla süreceği için C P M'lerimiz de hem reklamlarımızın sıklığı muhtemelen artacak hem C P A'lerimiz de artmış olacak. Şimdi dedim ya bu benim çıkarım diye. Bu benim satır aralarında çıkarmaya çalıştığım şey ve bu çıkarımı da aslında şuna göre yapıyorum. Burada bu söylediğimi destekleyecek birkaç şey daha söylüyorlar paragrafın devamında. Size de muhtemelen ya ekran görüntüsünü atarız ya da açıklamalarda linkini bırakırım. Facebook'un direkt bildirim yaptığı, bildiri yaptığı sayfa burası. Diyor ki biz gelecek aylarda Conversion Value Rules, yani dönüşüm değerlendirilme kuralları diye bir özelliği test etmeye başlayacağız. Böylelikle eğer bir segmentteki kitlenin başka bir segmentteki kitleye göre L T V'si daha yüksekse, bunun Türkçe meali bir kitle diğerinden daha değerliyse, sen bu değerli kitleyi neye göre değerli bulduğunu bize söyleyebileceksin. Biz de ona göre o kitleyi hedefleyen reklamlarımızdaki bid'i, yani teklifi ona göre ayarlamış olacağız. Yani benim sonuç olarak bu maddeden çıkardığım şey şu arkadaşlar. Muhtemelen algoritma bir müşterinin öngörülen yaşam boyu değerine göre bir değerlendirme, bir teklif belirleyecek. C P M'ler ve C P A'ler bir anda yukarı doğru patlayacak. Sonra da bize gelip diyecekler ki sen bize hangi kitlenin senin için daha değerli olup hangi kitlenin daha değersiz olduğunu söyle. Biz de ona göre optimizasyonu yapalım diyecekler ve siz belirlediğiniz o daha değersiz, tırnak içinde değersiz kitleye yayınladığınız reklamlarda sizin C P M'leriniz ve C P A'leriniz daha düşük olacak ama diğer daha değerli kitlede ise bunlar daha yüksek olacak. Benim burada sorun olarak gördüğüm şey şu. Şimdi gelecek aylarda testimizi genişletmeyi düşündüğümüz diye bir cümleye başlayınca benim burada bu segmentasyonu belirleyene kadar, yani algoritmayı yönlendirene kadar Doğal olarak C P M'lerin ve C P A'lerin patlamış olacak yukarıya yönlü. İşte bir de üstünde şu anda dördüncü çeyrekteyiz. Önümüzde Black Friday girecek, işte alışveriş dönemleri vesaireler girecek. E bunları da katmış olacaklar. Eğer Amerika'ya reklamlar çıkanınız varsa oradaki seçimlerden doğan reklamlar ve teklifler vesaire artmış olacak. Yani muhtemelen bir süre sırf bu güncellemeden dolayı reklamlarımızı daha pahalı bir şekilde yayınlamaya başlayacağız. Yayınlıyor olacağız. Son altı ay bir senedir manuel tekliflere daha çok yönelmiştim. Eskiden bu benim scaling için aslında kullandığım bir yöntemdi. Fakat bu sene biraz normal kampanyalarım için de, yani sadece scale için değil test kampanyalarım için de kullanmaya başlamıştım. Ama bir de üstüne bunun gibi güncellemeler gelince açıkçası otomatik teklif stratejisiyle reklamlar çıkmak benim için birazcık daha uzaklaşmaya başlıyor. Şimdi ben bununla alakalı bir plan yaptım. Bu videonun sonunda size genel oyun planımı da açıklamaya çalışacağım. Ama bu Facebook'un bize söylediği ilk değişiklikle alakalı benim yorumum. İkinci bölüm birazcık karışık ve önemli. Bunu birazdan açıklayayım. Ama üçüncü bölümde diyor ki, ben burada şu anda direkt anlatmak istediklerini söyleyeceğim size. Facebook burada da diyor ki, şimdi biz biliyoruz ki bir kişi bir reklamı gördükten sonra hemen satın almayabiliyor. Aradan zaman geçebiliyor. Senin arada başka reklamlarını görebiliyor ve bundan sonra satın alma kararları verebiliyor. Ve biz bu yüzden de tam olarak bunu panelimizde yansıtamıyorduk. Yani senin aslında R O A S'ın iki buçuksa biz bunu bir buçuk olarak gösteriyorduk. Belki senin aldığın satış adeti o gün için beş ise biz onu üç olarak gösteriyorduk. Ki bence aslında son dönemlerde bu değerler gerçek değerlere göre biraz daha yaklaşmıştı. Eskiden daha arada farklar vardı ama son zamanlarda bir de piksel optimizasyonunu doğru yaptıysanız bu değerler birazcık daha yaklaşmıştı. Ama diyor ki biz bunu tam olarak doğru bir şekilde takip edemediğimizi biliyoruz ve sen bunları analiz edebilmek için, sen bu metrikleri görebilmek için üçüncü parti yazılımları da kullanıyordun. Ki biz gerçekten şöyle bir şey yapıyorduk. Gidiyorduk işte bu üçüncü parti yazılımların Triple W gibi onların U T M parametrelerini ad kısmında, reklamlar kısmında ekliyorduk ki doğru analizleri yapabilelim. Facebook'ta diyor ki biz bunu biliyoruz. Biz bu yüzden bu üçüncü parti yazılımlarla direkt A P I'ler ile bu yüzden biz bu uygulamaların bazılarıyla direkt partnerlikler kurmaya başlayacağız. Yani A P I'ler ile uçtan uça data alışverişi yapacaklar ve biz bunları muhtemelen panelimizde görmeye başlayacağız ve sen bu şekilde daha doğru analizler yapabileceksin. Biz bu uygulamaları aslında kullanıyorduk. İşte o uygulamaların ve o yazılımların U T M parametrelerini reklamlar kısmına girerek yapıyorduk ve şu an Facebook diyor ki ben bunu direkt partnerlik ile yapacağım. Şu anda söylediği yapacağı partnerlikler Google Analytics, Northbeam, Triple W, Adobe olacakmış. Ben Triple W'yi zaten kullanıyordum. Şimdi bu şekilde daha efektif kullanmış olacağız. Bu Triple W ile alakalı söylemek istediğim bir şey var. Aslında bu Triple W ile kredi vermek istiyorum. Çünkü eskiden Hyros vardı benim ilk başladığım zamanlarda. Hala var bu arada.
Ama Triple W sonradan, Hyrosen sonra çıktı ve şu anda Meta ile direkt partnerlik kuracak şekle geldiler. Yani aslında doyuma ulaşmış bir üründe asıl pazarı domine eden bir rakip olmasına rağmen onlardan sonra gelip onlardan daha efektif çalışmaya başladılar. Bu da benim sürekli söylediğim o rekabetten kaçma gibi saçma düşüncelerden neden işe yaramadığına güzel bir örnek. Bu açıdan açıkçası ben de sıkça kullandığım Triple W ile bir hakkını vermek istedim. Dördüncü bölümde de diyor ki arkadaşlar, bunu yine direkt anlatmak istediklerini söyleyerek yapacağım. Buradan hepsini okumak istemiyorum. Şimdi bu ve atladığım o ikinci bölüm ve aslında üçüncü madde de bununla alakalı. Hepsi incremental lift dediğimiz, Türkçesi biraz garip oluyor ama işte birleşik büyüme dediğimiz şeyle alakalı ki bence bu çok iyi. Şu dördüncü bölümü bir açıklayayım. İkinci bölüm birazcık daha detaylı buna göre. Bu bölümde diyor ki sen eğer birden fazla platformda reklam veriyorsan ya da işte satışlarını Facebook dışından alıyorsan ya da orada görüyorsan ve buna da Facebook reklamların vesile olduysa, yani senin bir reklamını gördükten sonra, bu şu demek, bu birazcık omnichannel marketing'e giriyor. En basit haliyle anlatmaya çalışayım. Sizin bir ürünü satmak için Facebook'ta reklam yayınladınız. Sonra TikTok'ta, işte Google'da vesairede reklam yayınlıyordunuz ve sizin müşteriniz ilk olarak Facebook aracılığıyla yayınladığınız reklamlarda gördü. Belki TikTok'ta yaptığınız ya da Google'da yaptığınız retargeting reklamları sayesinde de satın almayı gerçekleştirdi. Şimdi buradaki asıl satışı Facebook başlatmış oluyor. Fakat siz satışı Google'daki linke tıklayarak ya da işte TikTok'ta gördüğünüz linke tıklayarak gittiğiniz için satışı oradaki platformda, oradaki panelde görmüş oluyorsunuz. Ama asıl kredi, asıl satışı başlatan Facebook olmuş oluyor. Bu işte incremental lift dediğimiz top of funnel seviyesinde, bunu biraz açıklamaya çalışacağım. Top of funnel seviyesinde Facebook daha efektif davranmış oluyor ama siz satışı arkada başka bir platformda yapmış oluyorsunuz. Ben diyor bunu biliyorum ve bu satışı da Facebook'tan başladığını ben göreceğim ve buna göre doğru bir şekilde optimize etmeye çalışacağım diyor. Tam olarak açık olmak gerekirse arada biraz süre <laughs> vermeme rağmen o anlama işlemini nasıl yapacağını ben de tam çözemedim. Ama bu ilginç bir özellik olacak. Şimdi bir tane bugünün öncesinde ben bir video çektim. Şu an Facebook'taki en büyük sorunlarla alakalı yükselen C P A'lere rağmen bizim Facebook'ta nasıl karlı olabileceğimizi anlatmaya çalışıyordum. O videoda da izlerseniz bundan önce ya da sonra orada da söylediğim bir şey vardı. Bizim aslında bu Facebook'ta karlı gözükmek zorunda değiliz. Yani oradaki o panelde zararda gözükebiliriz. Ama bizim blended C P A dediğimiz, yani tüm marketing eforlarımız, marketing ve reklam eforlarımıza karşı aldığımız, sonuçlandırdığımız C P A'ler, aldığımız sonuçlara göre ben eğer pozitifteysem Facebook'un karsız olmasını kaldırabiliyorum. Bu bizim aslında karlı seviyeye geçmemizi sağlayan bir durum ve Facebook'ta şu anda aslında bunu diyor.
Bunun nedeni de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çok kısa onu da söyleyeyim. Facebook o kadar büyük ki, o kadar büyük de bir dataya sahip ki Facebook çok güzel bir top of funnel seviyesinde kitle bulmaya yarayan bir araca dönüşmüş durumda. Yani funnel seviyelerini düşünürseniz işte top of funnel'da kimse sizi tanımıyordur. O soğuk kitle dediğimiz kitle, siz orada müşteri havuzuna yeni müşteriler doldurmayı denersiniz. İşte middle of funnel, bottom of funnel seviyesinde kitleler biraz daha sıcak kitlelerde sizi tanırlar. Sadece onlara başka şekilde hitap etmeniz lazımdır ki alışverişi tamamlayabilirsiniz. Ama Facebook diyor ki ben öyle bir dataya sahibim ki, ben öyle bir analiz yapabiliyorum ki ben çok iyi bir şekilde top of funnel seviyesinde sana yüksek volümde şu anda otomatik strateji, otomatik teklif stratejisinin adıyla yeni müşteriler yaratabilirim. Senin istediğin, ulaşmak istediğin kişilere ulaştırabilirim. Ama Facebook aynı zamanda müşterilerin deneyimlerini ve yolculuğunun da çok fazla değiştiğini bildiği için diyor ki tamam, sen bunu burada yayınlıyorsun ve belki aslında satışı ikna etme sürecine burada başlıyorsun. Fakat başka yaptığın bir faaliyet, belki e-mail marketing, belki Amazon'daki bir listingin, belki Google'da, TikTok'ta yayınladığın retargeting reklamların bu satışın tamamlanmasına sebep oluyor. Şimdi blended C P A dediğimiz şey burada bu oluyor bu arada. Siz belki çok küçük ücretlerle on dolar yirmi dolarla TikTok'ta retargeting reklamı yayınlıyorsunuz. Ama sizin işte oradaki R O As'ınız yedi x oluyor, on x oluyor. Ama baktığınızda Facebook'ta zarardasınız. Halbuki Facebook o satışı yapmanızı sağladı. İşte blended C P A'yı de buna göre belirliyorsunuz. Eğer ortalamada kardaysanız sizin Facebook'ta karlı olmanıza gerek yok. Şu anda Facebook'un da aslında biraz bize söylemeye çalıştığı şey bu arkadaşlar. Bu maddede dediği de, burayı toparlayayım çünkü diğerini anlatmak istiyorum. Ben bunu artık görebileceğim ve buna göre de optimizasyonumu yapacağım diyor. Tekrar ediyorum. Bunu tam olarak nasıl yapacağı hakkında henüz tam olarak anlamış değilim. Ama bunu yaptığında bizim için çok iyi olmuş olacak. Çünkü oradaki satışı takip edince reklamlarımızı da buna göre güncellemiş olacak, optimize etmiş olacak. Bu bizim için iyi bir şey. Şimdi ikinci bölümde atladığım bir kısım vardı. Bence bu da birazcık ilginç ve burada demek istediği de şu arkadaşlar. Şimdi diyor ki bazı ürünlerin satışları var ve bu satışlar eğer o ürünler spesifik olarak reklamlarda gösterilmeseydi kesinlikle satılamazlardı. Biz bu sırf reklamlar gösterildiği için yapılan satışları anlayıp onları arttırmaya çalışacağız diyor. Yani neyin özellikle satış getirdiğini anlayıp bunu kontrollü bir şekilde arttırabileceklerini söylüyorlar. Bunu şu şekilde basit bir örnekle açıklamaya çalışayım. Diyelim ki sizin bir mağazanız, ayakkabı mağazanız var ve kırmızı bir ayakkabı satıyorsunuz. Facebook diyor ki bazı müşteriler var. O kırmızı ayakkabıyı sen onlara göstermeseydin asla almazlardı. Ama bazıları da sen onlara göstermeseydin dahi o ayakkabıları alabilirdi. Biz diyor ki bunları iki gruba ayırmaya çalışacağız.
A B testi yapacak burada. Bir gruba sadece o ayakkabıyı göstereceğiz. Bir gruba bunu göstermeyeceğiz ve bakacağız hangi gruba gösterdiğimiz reklamlarda o ayakkabı satışı daha fazla ve daha sonra bunu anlayınca ona göre optimize etmeye çalışacak ve sırf o kırmızı ayakkabının reklamı gösterildiği için o satışı yapan kişileri bulup daha fazla o kişilerden bulmaya çalışacak bir sistem geliştirmiş olacaklar. Bunun adına da incremental conversation diyecekler. Şu incremental lafı birazcık garip oluyor Türkçe'ye çevirince. O yüzden şu, bu şekilde e, telaffuz edeceğim ama diyor ki ben o spesifik olarak o reklamı gören kişileri bulmaya çalışacağım ve reklamlarımı da ona göre optimize edeceğim diyor. Çünkü bir kitle var senin için ve sadece o reklamı gösterdiğin için satın alıyorlar. Bu ne demek? Ben onlardan daha fazlasını bulursam o ürünün satışını daha fazla yapabilirim diyecek. Bu birazcık ilginç bir çalışma açıkçası. Yani ben de bu incremental satışlar düşüncesini öğrendikten sonra acaba biz bunu yapabilir miydik? Yaparsak nasıl yapardık gibi de düşündüm. İşte yine belki manuel teklifleri kullanarak kitleleri farklı farklı segmentlere ayırmayı yapabilirdik. Ama bunu bir kere düşünmek bile başlı başına bir iş. Farklı içeriklerle test edeceksin vesaire. Yani belki birazcık fazla zaman ve para harcasaydık bunu yapabilirdik. Ya ama yine biraz karışık olurdu. Bir de ben bunu sadece e-ticaret mağazalarımız için düşünmüyorum. Yani mantık olarak bunlar lokal hizmetler, fiziksel mağazalar gibi durumlarda da işleyebilir. Çünkü düşünsenize sizin bir mağazanız var, içerisinde bir ürün var. Bir grup müşteri o ürünleri siz onların reklamını yapsanız da yapmasanız da alırlardı. Ama bir grup asla o ürünün reklamını, tanıtımını yapmasaydınız sizden alışveriş yapmazlardı. E biz o zaman sırf bu reklam sayesinde gelen kitleyi ve ona neyi nasıl sattığımızı görebiliyorsak, Facebook'ta buna göre optimize edip daha fazla o kişilerin benzerlerini bulabiliyorsa bu satışlarımızın genelini daha kolay arttırabiliriz gibi duruyor. Ya da işte belli stokları daha kolay yönetebiliriz gibi duruyor. Yani bu incremental conversation satışlar olayın üzerine biraz kafa yorarsak bu bizim işimize gerçekten çok yarayacak gibi duruyor. Ama sonuç olarak benim oyun planım ne arkadaşlar ya da benim yorumum ne? Yani genel olarak burada tekliflerle ve hedeflemelerle alakalı yapılan güncellemede bizim satışlarımızı birden fazla kanala yayarak bir omnichannel yaratmak zaten efektif ve profesyonel bir uygulamaydı. Şu anda bunu Facebook'un ağzından da duymuş olduk. Bir de şimdi bunların tamamını bir panelde doğru takibini yapıp o platformun da doğru bir şekilde optimize edip daha fazlasını bulmaya çalışmasını sağlamak bence pozitif bir değişiklik. Fakat bu durumun işte ayda beş on bin dolar karla satış yapmaya çalışan ya da bu hedefle satış yapmak isteyenlerin pek de umurunda olacağını açıkça düşünmüyorum. Ama şu an anlattıklarım aslında bu kişilere de büyük bir marka olmak için neler yapmak gerektiğini de Facebook'un ağzından duymuş olmalarını sağladı. Eğer benim bu videonun başında bahsettiğim o C P A ve C P M'lerle alakalı daha önce paylaştığım videoları izlerseniz aslında orada anlatmaya çalıştığım şeyler de bunlardı. Yani buna benzer konular üzerinde konuşuyordum. Ama ilk maddenin daha geniş bir kitleyi etkileyeceğini düşünüyorum. Ve bununla alakalı da yorumum ve buna nasıl bir pozisyon alabileceğimizle ilgili fikrim de şu. Öncelikle defalarca benim üzerimde durduğum L T V, M E R gibi metriklerinizi arttırabilmeniz için sattığınız ürünleri dikkatli seçmeli, tekliflerinizi özenle oluşturmalısınız. Backend ve ikinci reklam pazarlama kanallarınızla bugün yaptığınız harcamanın size belki önümüzdeki üç beş ay sonra daha satış getirebileceğini, orada da bir katkısı olmasını sağlamanız gerekiyor. Bunun dışında çok bariz bir şekilde reklamlardaki maliyetleriniz artacak. Yani artmasa bile ciddi bir dalgalanmalar olacak ve siz bunu eskiye göre daha pahalı reklamlar çıkıyormuş gibi değerlendireceksiniz. Bu da sizin reklam maliyetlerinizi kontrol altına almanız gerektiğini gösterir. Defalarca üstünde durmaya çalıştım. Facebook'un varsayılan teklif stratejisiyle, yani otomatik teklif stratejisiyle reklam çıkmanın çok da anlamlı olmadığı gibi bir konuya tekrardan geri geliyor. Yani neden ben bid cap gibi, cost cap gibi maliyetlerimi kontrol edebileceğim reklam stratejileri varken, teklif stratejileri varken hala benim C P M'i önemsemeyen, sadece volümü odaklanan bir teklif stratejisiyle reklam çıkayım? Yani bunu birazcık sorgulamak gerekiyor çünkü bu çok da fazla kısa vadeli kar hedefi olan, günlük satışlardan kar elde etmek zorunda olan ya da aylık reklamlara harcadığı para üstüne kar elde etmek zorunda olan markalar için çok da mantıklı bir şey olmayabilir. Evet, belki kampanya öğrendikçe orta ve uzun vadede katkısı olacaktır ama şu anki haliyle maliyetlerimizi kontrol altına almak bizim için daha mantıklı olacaktır. Ama benim oyun planım şu olacak gibi duruyor arkadaşlar. Ben özellikle A O V'min, L T V'min, satış sıklığımın, içerik konsept ve yaklaşımlarımın belli olduğu markalarda büyük bir C B O kampanyası açıp ve bu kampanyadaki teklif stratejisini bid cap olarak belirleyip bununla beraber yanına bir de Target R O A S kampanyası açıp aynı içerikleri orada da yayınlayarak hem bid cap'te lowest cost, aslında eski tanımıyla lowest cost yani minimum maliyet hedefiyle satış yapmaya çalışacağım, reklamlarımı yayınlamaya çalışacağım. Hem de bunun yanında Target R O A S ile highest value yani maksimum değerde satışları alabileceğim kitleleri de hedeflemeye çalışacağım bir e, stratejiyle ilerleyeceğim gibi duruyor. Bu benim şu an için kafamda belirlediğim oyun planım. Ama ilk olarak yine otomatik tekliflerle ve attribution ayarlarında seven day click one day view seçeneğiyle reklam çıkmak isteyen arkadaşlara da tavsiyem şu. A O V'nizi ve L T V'nizi arttırabilmek için elinizden geleni yapın. Satmaya çalıştığınız ürünlerin bunlara uygun olduğundan emin olun. Tekliflerinizin kısa vadedeki maliyet ve volüm açısından dalgalanmalara çok fazla da takılmayın ki Facebook'un kendisinden öğrendiğimiz şey de bu. Yani çok basit bir şekilde bir yöntem öğrenip eğer reklamlarınızı stratejiler kurmadan yayınlamaya çalışırsanız çok büyük ihtimalle kısa vadede ciddi kayıplar yaşayacaksınız. Bu yüzden teklifleriniz doğru stratejilerle kurulu olmalıdır. Sattığınız ürünler buna uygun olmalıdır. Facebook reklamlarında media buying kısmında kullandığınız yapılar rastgele bir yönteme ya da stratejiye göre değil, sizin ürününüze, tekliflerinize, reklamlarınıza ve kısa vadeli ve hedeflerinize bağlı olarak oluşturulmuş olmalıdır. Umarım bu anlattıklarım yeterince açıklayıcı olmuştur. Umarım şu son dönemdeki dalgalanmalardan etkilenen arkadaşlara neler olduğu hakkında ve önünde yol planları çıkarabilmeleri için bir fikir verebilmişimdir. Ve umarım işte C P M şu ülkede ucuz, burada satış yap ya da işte C P M'in çok yüksek, illa kesin U G C içerik oluşturman gerekiyor gibi yaptığımız işin aslında mantığına uymayan ve amacı sadece eğitim satmak olan arkadaşlara da bir şeyler öğretebilmişimdir. Yani iş yaptığımız platformun kendisi bize kampanyaları Olabildiğince bir arada toplayıp daha geniş tutarak C P M ve tekliflerde büyük dalgalanmalar yaratarak doğal olarak kısa vadede daha değişken ve kıyasla daha pahalı reklamlar yayınlamaya çalışıyor. Bizi omnichannel, başka kanallardan satışlara teşvik etmeye çalışıyor. Yani iş yaptığımız platformun kendisi bize bunları teşvik ederken umarım hala işte şu ülkeden şu ürünü al, burada C P M ucuz, burada sat, işte U G C içerik oluştur kesin satarsın gibi mantıklara artık kanmazsınız ya da böyle şeyleri de söylemeye çalışmazsınız. Bu video biraz belki açıklayıcı oldu ama araya eklemek istedim. Şu an bir değişiklik var. Ben de biraz açıkçası zaman geçirmek istedim şu değişikliğin üstüne ki size daha doğru bir açıklama yapmış olayım. Kesinlikle daha fazla deneyimlerimi, öğrendiklerimi paylaşmaya devam edeceğim. Burada kendi oyun planımı açıklamaya çalıştım. Size bir fikir vermeye çalıştım. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Benden daha fazla öğrenmek için, benim görüşlerimi, yorumlarımı öğrenmek için beni hem bu kanaldan hem de diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.